Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben böyle hazırlandım bile. Ve Savaş'ta işte alışverişe gezmeye falan gideceğiz. Öyle şimdi hemen çıkıyorum. Şeye geldik, havalimanına geldik. Kaynanamı almaya. Onu alacağız, eve bırakacağız. Sonra işte alışverişlerimiz derken. Ay canım hiç alışveriş yapmak istemiyorum biliyor musunuz? Umut ediyorum ve inşallah diyorum. Bugün et alışverişimi yapınca Selen en kısa zamanda gelir. O zaman her şeyim böyle hazır. Allah'ım Savaş, biz nasıl çocuk dünyaya geldim mesela. Alışverişe falan gideceğiz. Nasıl olacak gibi yeni bebek de nasıl olacak?
Bakacağız.
Savaş'ın inişi ve girinişi. Arkadaşlar biz Ahofcenter'e geldik. Bilmiyorum bilenler var mı burayı. Burayı aşkım fazla kişi bilmiyor değil mi?
Evet. Burası Viyana dışı gibi bir şey aşkım.
Maske aldı mı bana?
Yok almadım. Boşver.
Gidiyoruz bak sicher.
Ya ya ya.
Bakalım maskesiz girebileceğiz mi her yere? İşte gezelim dedik. Bebiş gelmeden geziyor şimdi. Burada Nike var değil mi aşkım?
Ya bakalım böyle.
Burada hep indirim mi oluyor? Nasıl bir yerdi?
Ucuz bir yer burası ha.
Aynen. Tamam da bu kadar bağırmaya ne gerek vardı değil mi? Arkadaşlar maskesiz geziyoruz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Bazılarında var, bazılarında yok. Herkes nasıl istiyorsa öyle. Yukarı çıkıyoruz, sola gidiyoruz aşkım.
Aynen.
Değil mi?
Yani öteki taraftan girseydik tam Nike'nin orada.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Aslında o kadar yorgunuz ki saat sabah 4'te yatmaya gittik.
5'ti.
5 miydi?
Ha.
Ve saat 11.30'da havalimanında olduk. Bizim evden havalimanına bir saat sürüyor.
Biliyor mu orada?
Sürüyor mu aşkım?
40 dakika. 40 dakika.
Bana bir saat gibi geldi. Her neyse işte şimdi geziyoruz. Allah'ım şu ciciye bakın. Arkadaşlar burası sadece çocuklara ait. Şu an bakıyoruz, geziniyoruz.
Bebekleri değil sanki.
Arkadaşlar haberiniz olsun ki artık burada yokmuş. Maalesef Savaş'ın morali bayağı bir bozuldu. Aslında sadece bunun için buraya gelmiştik biliyor musunuz? Yoksa Çekya tarafına gidecektik. Değil mi aşkım?
Efendim?
Diyorum ki Çekya tarafına gidecektik. Ama buraya hatırladık. Buraya geldik.
Evet.
O da yok burada.
Ve boşa geldim.
Aynen. Ama ben Pepco'ya girmiş oldum. Bardaklarımın çoğu kırılmıştı. Bardak aldım. Çünkü kalabalık birisi böyle gelse bardaklarım yok resmen. Öyle işte bardak aldım. Şimdi gidiyoruz. Etsan'a doğru gidiyoruz. Ev alışverişi yapacağız. Çok iş. Etsan'a geldik şimdi arkadaşlar. Alışverişimizi yapacağız. Şu an eve geldik. Ben sizi şöyle bir koyayım. Savaş'ta etleri falan ayıracağız. Eşyaları dolaba koyacağız. Aşkım tişörtünü ver istersen götüreyim şunu. Ne yaptığını anlatsana aşkım.
Ne yapayım?
Ne yaptığını anlatsana.
Torbaları çıkarıyorum.
İlk önce keşke etleri yapsaydık.
Yapalım hadi.
Arkadaşlar bakın bunları göstermek istedim size. Yemek için böyle yeşil aldım. Çünkü renkli bir kere istedim. Ondan sonra böyle kendimize bir bardak versene. Böyle bardaklardan aldım. Allah'ım inşallah kırılmaz. O kadar bardak aldım. Evlendiğimden beri hep kırıldı, yemin ederim size. Çok kötü bir durum. Bir durum, bir durum.
Ben yatıyorum.
Ne demek yatıyorsun?
Bunları hepsini çıkarayım mı?
Ya. Sen çıkar, bana hep sor nereye koyacağını, ben sana söyleyeyim. O ara ben etleri yapayım. Feleğime karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Vicdansız.
İskender boyun nereye gidiyor?
Buzdolabı.
Bu da buzdolabı değil mi aşkım?
Ne? Evet. Limon da aşkım. Dikkat et aşkım şimdi.
Erdbeeren auf buzdolabı.
Evet ya.
Pilze.
Evet.
He?
Ya.
Nereye sığdırayım ben onları hepsini?
Sığdıracaksın, bakacaksın.
Ben sığdıramam. Sen gel sığdır. Ben gerçekten sığdıramam. Ben buraya koyuyorum.
Sonra bardakları bulaşık makinesine yerleştirir misin aşkım?
Ben kırarım.
Kırmazsın. Erkekler işte böyle, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kırarım, ben yapamam, ben böyle, ben şöyle. Ondan sonra bir bakıyorsunuz her şey elinden geliyor. Biz sadece sırf hani maksat biz onları bırakalım, yapamıyor diyorlar diye. Oysa ki ellerinden bütün iş geliyor.
Hiçbir şey yok.
Ne?
Hiçbir şey gelmiyor.
Aşkım bu delik olmuş. <laughs>
Küçücük bardak almış. Bunun içinde ne içeceğim ya?
Bakayım. Bakayım bir. Ben bir bakayım. Sen bakmasan da olur. Arkadaşlar bunun neresi küçük?
Bak, orucum bozuldu.
Evet arkadaşlar, Savaş'ın uyumaya gitti biraz. Ben de çok acıktım. Elim ayağım titriyor resmen. Kendime hemen bir hızlı bir tost yaptım. Onu yiyeceğim. Ondan sonra iftara hazırlık yaparım büyük ihtimal Savaş için. Ay çok yorgunum var ya bir taraftan.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben üstümü değiştim. Saat bayağı da geç oldu. İftar açtı savaş şu an. Onunla oturdum. Şimdi annemgile gidiyorum. Annemin bir tane ilacı bendeydi. Onu hem götüreceğim hem de yeğenimi seveceğim gitmişken. Ve annemlerle otururum diye düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimal 2 hafta evden çıkmayacağım, bir yere gitmeyeceğim. Çünkü korkuyorum. Doğumdan önce korona olurum diye ve eğer doğumdan önce korona olursam eşim benimle doğumhaneye giremiyor. Yani doğum esnasına giremiyor. Büyük ihtimal. Yani öyle duydum. Yarın yani pazar günü zaten yine soracağım. Pazartesi pardon. Bakalım hastane ne diyecek. Hepsini bir sormam lazım. Bütün sorularımı zaten yazdım bir kenara. Öyle şimdi bir yola çıkayım, annemgillere gideyim. Arkadaşlar yarım saat ya da bir saat oluyor. Eve gitmek istiyorum, gidemiyorum. Konu her zaman daha çok açılıyor, daha çok açılıyor. Şu an resmen 3 şişe su bitirdik hep birlikte. <laughs> Ve kızlar şimdi de cornflakes yiyorlar. Valla yiyorum da yiyorum. Sonra gece uyamayacağım. Pislik. <laughs> Bakın. Ay öyle gibiyim. Bakın bir de ceketimi giymiştim ama hala buradayım.